Yepyeni bir video ile daha merhaba sevgili dostlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Rampage'in yeni piyasaya sürdüğü Atom modelli mekanik oyuncu klavyesi olacak. Bizdeki mavi switch versiyonlu olanı ve tabii ki iki versiyonu var bunun dostlar. Bir Bluetooth ve kablolu olarak kullanılır ve sadece kablolu olarak kullanan iki versiyonu bulunuyor. Bizdeki kablolu versiyonu maalesef Bluetooth'lu olanı test edemeyeceğiz. Lakin şunu söylemek istiyorum dostlar. %60 formunda bulunan bir klavye, %60'lık bir klavye ne demek? Masada daha az yer kaplayan, minimalist, çok yer kaplamayan, böyle benim gibi aslında bu tarz işlere takıntılıysanız tam da sizlere göre ve performansı da mavi switch'te olması sebebiyle oyunlarda mükemmel performans sağlıyor. Neyse dostlar, lafı çok uzatmadan gelin klavyemize hep beraber şöyle bir yakından göz atalım. Evet, klavyemizi de masamıza koyduk. Hemen bilgisayara bağladım. Aydınlatmamız ışık olmasına rağmen oldukça verimli seviyede olduğunu söyleyebilirim. Geniş açı lensi aldım bu arada. Daha net klavyemizi görebilelim. Oldukça yakın mesafeden çekiyorum. Şöyle hemen sizlere dostlar switchleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mavi switch'imiz üzerinde mevcut. Birazdan zaten klavyemizin switch seslerini de sizlere dinleteceğim. Buradaki klavyedeki her şeyi değiştirmek için öncelikle Fn komutuyla diğer fonksiyonlara müdahale edebiliyorsunuz. Hemen bunun yanında dostlar gördüğünüz gibi birden fazla RGB mod var. Fn fonksiyonuyla bunları da kontrol edebiliyorsunuz. Enter'la da değiştirebiliyorsunuz renkleri veya bir üst tuşta hemen gördüğünüz gibi farklı modları bu klavyeye atayabiliyorsunuz. Veya buradan da dilerseniz hemen şöyle sabit bir rengi alayım. Buradan klavyenin parlaklığını azaltıp tekrar en yüksek seviyeye Fn komutuyla çok rahat bir şekilde getirebiliyorsunuz. En yüksek seviyede ise dostlar oldukça verimli bir parlaklığın olduğunu söyleyebilirim. Hatta dilerseniz şöyle bir ışığı da kapatayım sizler için. Tepe ışığı kapattım. Hafif sağ taraftan bir parlaklık gelse de bence net olarak klavyenin tam olarak aydınlatmasını RGB dalga şeklinde görebiliyorsunuz. Masada yer kapladığı yer alan ise oldukça küçük. Şöyle hemen göstereyim. Çok büyük elli olmamama rağmen şöyle yaklaşık hemen göstereyim. 1, 1,5 bile değil dostlar. Oldukça minimalist güzel bir klavye. Hemen şöyle arkasına da bir göz atalım. Dört tarafta da kaymayı engelleyici kauçuk petlerimiz bulunuyor. Kesinlikle agresif oyunlarınızda klavye elinizin ve bileklerinizin altından kalmayacaktır. Keşke bir de bilek dayama desteği olsaymış, harika olurmuş. Evet sevgili dostlar, klavyemize hep beraber yakından baktığımıza göre gelin ufak bir Counter Strike testimize geçelim. Rampage Atom ile bir el CSGO'ya gireceğiz. Şöyle hemen oyunumuza başlayalım dilerseniz. Özellikle mavi switch olması oyunlarda daha çok tercih edilen klavyelerin arasında yer alıyor. Dust haritamızda geziniyoruz. Özellikle bu klavyenin dostlar hemen size belirteyim, geniş mousepad'lerde klavyenin daha az yer kaplamasıyla beraber Mouse alanında sizlere fazlasıyla alan açacaktır. Yeterli alanı klavyenin küçüklüğüyle beraber zeminde az yer tutacağı için gerçek anlamda mousepad'i daha ileriye sürükleyebilmeniz mümkün. Tepkimesi de oldukça güzel. Anında tuşları daha yarım basışta algıladığını ve tuşun tepki verdiğini söyleyebilirim. Rakiplerinizden kaçarken fazlasıyla mavi switch ile beraber etki sağlayacaktır. Dilerseniz klavyemizin önemli teknik detaylarından hemen bahsedeyim. 50 milyon tuş ömrümüz bulunuyor. RGB arka aydınlatmalı bir klavye, tamamen RGB olarak bu klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Aydınlatması kalite anlamında muhteşem. Zinshuan mavi switchler bu klavye içerisinde kullanılmış. 1.7 metrede örgülü kablo uzunluğumuz bulunuyor. Tamamen metal kasayla beraber karşımıza gelen bu klavye oldukça darbelere, öfkeli oyun anınızda da her şeye dayanıklı. Eğer benim gibi de minimalist bir tarzı sevip oyun düşkünüyseniz, ki oyun performansı da muhteşem, gerçek anlamda sizleri çok fazla memnun edecek bir model. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda Rampage'in Atom modelli mekanik %60 oyuncu klavyesini inceledik dostlar. Eğer siz de benim gibi hem mekanik hem de o mavi switch'in kliklerini sevip de mekanik klavyeyle beraber oyun performansınızı da üst düzeye çıkarmak istiyorsanız Rampage Atom tam da sizler için biçilmiş bir kaftan. Bu tarz videoların lütfen devamı için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bizi üst sıralara çıkarmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.